TekTV'den herkese merhaba, ben Ali Kandemir. Bu videomuzda 2000 liraya GTA 5 için bir oyun bilgisayarı toplayacağız. Hatırlarsanız önceki videomuzda yeni bir sistem toplama rehberine başlayacağımızı söylemiş ve 3000 liralık ilk sistemimizi toplamıştık. O sistemde arkadaşlar o videodaki o videoya buradan ulaşabilirsiniz. O videoda bütün bileşenlerimizi teker teker tanıtmış ve 3000 liralık bilgisayarımızı tam anlamıyla toplayıp tüm detaylarını sizlere aktarmıştık performanslarıyla birlikte. Bu videomuzda ise 2000 liralık olan bilgisayarımızı toplayacağız. 2000 liralık bilgisayar geçen seferkinden birazcık daha farklı olacak. Öncekinde hem ekran kartını hem de işlemci AMD tarafından tercih etmiştik. Burada ise bir değişimimiz var ekran kartı tarafında. Şimdi ben notlarıma bakayım, unuttuğum bir şey yoksa ki var. GTA 5 dedik. GTA 5 arkadaşlar 14 Nisan'daki bu video büyük ihtimalle 14 Nisan'da yayınlanacak. Yani bu videonun yayınlandığı günde GTA 5 bilgisayar platformu için çıkmış olacak. Biz de doğrudan GTA 5'in sistem özelliklerini, minimum değil önerilen sistem özelliklerini temel alarak bir oyuncu bilgisayarı sizler için topladık. Bütün serimize de zaten bunu amaçlamaktayız. Şu anda ekrana GTA 5'in önerilen ve minimum sistem gereksinimleri geliyor. Biz videoda anlatırken arada da zaten onlar dönecek ve bizim topladığımız sistemle GTA 5'in istediği arasındaki farkı ve benzerlikleri görebileceksiniz. Şimdi öncekinde AMD kullanmıştık. Burada ise işlemcimiz yine AMD tarafından, ancak bu kez ekran kartımız Nvidia tarafından arkadaşlar. Nvidia tarafından 750 Ti'yi kullanacağız biz. Nvidia'nın 750 Ti önemli kartlarından bir tanesi. 1080p'de Full HD çözünürlükte oyun oynatabilmek için özelleştirilmiş kartlardan bir tanesi 750 Ti. Ancak biz 750 Ti'nin referans yani saf halini kullanmayacağız. Asus tarafından özelleştirilmiş Strix versiyonunu kullanacağız. Strix versiyonu arkadaşlar 750 Ti'nin biliyorsunuz Strix ailesinin bütün üyelerinde olduğu gibi fanlarını döndürmeden çalışabilme özelliğine sahip. Bu ekran kartı arkadaşlar belli bir ısıya gelene kadar, ki o birazdan o ısının kaç derece olduğunu söyleyeceğim. Belli bir ısıya gelene kadar fanlarını döndürmeden çalışabilmekte. Belli bir ısının üstüne çıktığında ise fanlarını döndürüyor, ancak fanları hiçbir zaman sizi rahatsız edecek ya da yüksek ses çıkartacak bir devire ulaşmıyor. Kendisini çok rahat bir şekilde soğutabiliyor. Bu ekran kartının diğer bir yanı ise overclock tarafı. Bu ekran kartı referans tasarıma göre birazcık daha overclocklu bir işlemci arkadaşlar. İşlemci tarafındaysa AMD kullanacağımızı söylemiştik yine. Önceki videoda 8370E'yi kullandık. Bu videoda ise 8320E'yi kullanacağız. Tamamen o işlemci değişimindeki neden fiyatla alakalı. Fiyat bütçemiz daha kısıtlı olduğu için işlemci tercihimizi Değiştirdik. Şimdi ekran kartından başlayalım teker teker anlatmaya. 2 GB'lık bir dahili belleği bulunmakta. GDDR5 bir bellek Maxwell mimarisine sahip yine bu 750 Ti arkadaşlar. Tabii ki PCI Express 3.0 veri yolunu bulunmakta. CUDA çekirdeği sayısı arkadaşlar 640, bellek hızı 5400 MHz ve 128 bitlik bir bellek veri yolu bulunmakta. Saf MHz hızı, GPU hızı 1124, overclock ile ise 1202'ye çıkmakta. Siz bunu Asus'un GPU Tweak yazılımı ile birlikte tabii ki arttırabilir veya değiştirebilirsiniz. Ekran kartının giriş çıkış portlarına baktığımızda ise bir tane HDMI, bir tane DisplayPort, bir tane ise DVI portunu görmekteyiz. DVI portu arkadaşlar kutudan çıkan dönüştürücü ile VGA portuna dönüştürülebilmekte. Şimdi en önemli özelliğinin aslında bu ekran kartının fansız çalışabilmek olduğunu söylemiştik. Bu ekran kartı arkadaşlar 45 dereceye, ortalama olarak 45 dereceye gelene kadar herhangi bir şekilde fanlarını döndürmüyor. 45 derecenin üstüne 50'ye doğru yaklaştığı zamansa fanlarını döndürmeye başlıyor. Fanları dönmeye başladıktan sonra ise yani oyun oynuyorsunuz diyelim, en yüksek ayarlarda Battlefield 4 oynuyorsunuz. Bu ekran kartı en yüksek ayarlarda Battlefield 4 oynadığınızda dahi ısı olarak 58 dereceyi geçmiyor. 50'de fan dönüyordu, 58'e maksimum. Yani çok güzel aslında bir ısı değerinin, ısı yayılımının olduğunu söyleyebiliriz. 58 derece bir ekran kartı için hiçbir şey. Ya 70-80 derecenin üstü artık ekran kartları için tehlike sınırı olduğunu düşündüğümüzde 58 yani fersah fersah yetecek bir durum arkadaşlar. Bu ekran kartı aynı zamanda herhangi bir ek güç girişine ihtiyaç duymuyor. Yani anakartınızdaki PCI'den doğrudan gücünü aldığı ek bir güç 6 ya da 8 pinlik bir bağlantı yapmanıza gerek duymuyor. Zaten bizim bu ekran kartını tercih etme nedenlerimizden bir tanesi de bu. Güç tüketimi tarafında AMD'den çok daha önde Nvidia. Yani AMD'nin mesela 290 diyorum, 270'ini alsak R9 6000'lik ek bir güç girişi sunacak. Evet, bundan daha iyi bir performans sunuyor ancak Nvidia burada bizim için birazcık daha akla yatan, birazcık daha mantıklı seçim olarak geldi arkadaşlar. Ekran kartımızın detaylarına değindik. Sırada ise işlemcimiz var. FX8320E işlemcisi arkadaşlar, 8 çekirdekli bir işlemci yine. Öncekinde olduğu gibi. 3.2 GHz'lik baz hızına sahip. 4 GHz'e ise kendisi otomatik çıkartabilmekte. 4 GHz güzel bir değer otomatik çıkabilen. Tabii ki siz bu 4 GHz'i arttırabilmektesiniz. Onun dışında bakıyorum önemli bir nokta neresi var diye. Güç tüketimi önemli bir şey. Şimdi sonundaki şöyle bir şey var. 8320 diyoruz. Bir de sonunda E takısı var. Buradaki E takısı ekoloji, yani enerji tasarrufunu aslında temsil etmekte. E takısı olmayan 8320 125 wattlık bir güç tüketirken E takısı olan arkadaşlar 95 wattlık bir güç tüketiyor. Ki 95 watt normal bir değer zaten, artık günümüzdeki pek çok işlemci 95 wattlık maksimum güç tüketimine sahip.
Sıra geldi anakarta. Anakartımız yine aynı anakart. MSI'ın 970 Gaming anakartı. AM3 Plus ve 970 chipsetine sahip bir anakart. Fiyatı bu anakartın düşük değil ancak birazcık yüksek de hatta aslında ama bu anakart arkadaşlar kaliteli bir anakart. Çok fazla eksiği bulunuyor. Küçük birkaç tane eksiği bulunan çok iyi anakartlardan bir tanesi bizce. Toplam 10 tane USB portu bulunmakta. Bunlardan 2 tanesi arka taraf için konuşmaktayım. USB 3.0 ki bu anakartın da tek eksiği zaten bu. USB 3.0 portları arka tarafta az bulunmakta. Ön tarafta ise arkaya göre daha fazla USB 3.0 portunun olduğunu söyleyebiliriz. Gaming anakartı dedik, tabii ki oyuncular için özelleştirilmiş bazı şeylere sahip. Bunlardan ilki Killer Ethernet. Killer Ethernet arkadaşlar sizin oyun trafiğinizle, oyunun kullandığı internetle, örneğin League of Legends oynuyorsanız onun kullandığı internetle arkada Steam'de yaptığınız indirmenin ya da bir film indiriyorsanız o indirmenin değişkenliğini ayarlayan, bu ikisinin arasında bir denge sağlıyor ve oyun oynarken oyunu daha fazla öne çıkartan bir Ethernet kartı, bir internet kartı. Bu sayede de ping sürenizi düşürerek oyun performansınızı çok daha üst düzeye çıkartmayı hedefliyor. Bunun dışında MSI'nin bir teknolojisi var, Audio Boost. Bu Audio Boost teknolojisi Realtek'in bir ses kartını kullanmakta ancak asıl bunu özel kılan şey ise yalıtım. Bu anakartın ses kartında arkadaşlar özel bir yalıtım katmanı bulunmakta. Zaten resimlerde de görüyorsunuzdur büyük ihtimalle. Anakartın diğer bileşenlerinden bir koruma ile ayrılmış ve bu sayede elektrik gürültüsünden, anakartın diğer bileşenlerindeki o elektrik gürültüsünden bu ses kartı ayrılarak daha temiz bir ses, daha net bir ses verebilmekte. Aynı zamanda bu anakartın 115 desibellik özel bir kulaklık çıkış portu bulunmakta. 115 desibel de çok yüksek bir değer yani. Ki 115 desibel onu da destekleyen bir kulaklığınız varsa dinlemeyin arkadaşlar. Kulak diye bir şey kalmaz. 115 desibel gerçekten çok yüksek. SATA portu olarak baktığımızda ise 6 tane SATA portunu görmekteyiz. Bizim diğer Asus'un anakartında 1500'lük biz o anakartı kullanacağız. 10 tane SATA portu var ama ek kontrolcü falan var. Bunda ise o ek kontrolcüye girilmeden doğrudan AMD'ninki kullanılmış. Şimdi RAM'lerimiz GTA 5 önerilen sistem gereksinimlerinde 8 GB'ı kullanıyor. Biz de tabii ki 8 GB'lık RAM'ler tercih edeceğiz. Sadece GTA 5 için değil, günümüzde artık oyun bilgisayarı diyorsanız 8 GB RAM olmak zorunda. Artık Milli Eğitim'in dağıttığı akıllı tahtalarda bile 8 GB'lık bir dahili belleğin olduğunu, bir RAM'in olduğunu söyleyebiliriz. Bu da aslında her anlamda 4'ün yetmeyip 8'e her anlamda geçişin gerektiğinin, başladığının bir anlamda bir göstergesi. Biz yine Kingston'un RAM'lerini kullanacağız. RAM olarak da Savage RAM'leri. Kingston'un çok güzel RAM'leri bize de incelemesi bulunmakta zaten. Savage RAM'lerini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Savage'ların 1600 MHz'lik özellikle çözümü bulunmakta. 1866 ülkemize çok fazla yaygın olarak bulunamıyor. Şimdi tek kanal mı alayım, çift kanal mı alayım diye düşünebilirsiniz. 2x4 ya da tek 8 mi alayım diye düşünebilirsiniz.
Ben sizin yerinizde olsam 2x4 alırdım. Aralarında 5-10 liralık bir fiyat farkı var zaten 2x4 ile tek 8'liğin. Neden 2x4 alırdım, bunu değineyim hemen. Şundan dolayı arkadaşlar, bir dual channel anakartta ve işlemci tarafından desteklenen bir teknoloji zaten. Bu teknolojiyi kullanmak isterdim. İkinci olarak da anakartımın RAM slotu bozulduğunda ya da RAM'lerimden bir tanesi ömür boyu garantisi var ama diyelim ki bozuldu. Ne yapacağım? Diğer RAM'le ben hayatıma devam edebileceğim. Ben bunu istiyorum. Onun dışında mesela iki tane sistem kurdum diyelim. Diğer sistemde bir sorun oldu RAM'le ilgili, kontrol etmek istiyorum. Bundan çıkartıp doğrudan RAM'i diğerine takarken bu bilgisayarda çalışır halde kalabilecek. Çok fazla hata yapıyorum niyeyse şu anda. Bu nedenle ben 2x4'ü size tavsiye ederim. 5-10 liralık zaten bir fark var. Çok yüksek bir fark değil. Save RAM'leri bulamadınız diyelim. Kingston'un Genius RAM'leri. Bunları tercih edebilirsiniz. Yakında Kingston'un Fra RAM'leri de, Fra ailesinden RAM'leri de bizim elimize gelecek. Onların da incelemesi yayınlanacak. Onlar da eğer beğenimizi kazanırsa, performanslı ürünler olduğuna ve stabiliteli olduğuna, stabilitesinin iyi olduğuna karar verirsek zaten o incelemede de tavsiye etmiş oluruz arkadaşlar. Şu anda o RAM'ler ne yazık ki elimizde değil. Şimdi RAM'e değindik, anakartı, ekran kartına ve işlemciye değindik. Sırada ise depolama birimleri var. SSD ve hard disk kullanmak durumundayız. Çünkü sadece hard disk alırsak SSD olmadığı için bilgisayarımız yavaş kalacak. Sadece SSD alırsak da depolama kapasitemiz düşük olacak. 1 TB'lık bir SSD çok yüksek, 1000 lira gibi bir fiyata satıldığı için daha düşük kapasiteli ve hızlı SSD'ler biz kullanacağız. Kullanacağımız SSD yine Kingston'un SSD'si arkadaşlar. Bu kez ise HyperX 3K yerine SSD Nova 300, yine Kingston'un SSD'lerinden bir tanesi. Bunu kullanacağız arkadaşlar. SSD Nova 300'ün bu arada bir üstü HyperX Fra, yani Fra ailesinin o SSD'leri. Onları da tercih edebilirsiniz. Bundan bir üst kademede olduklarını onların söyleyebilirim. İçerisinde SandForce'un kontrolcüsü var. 2281 kontrolcü kodu olarak da belirtelim. Okuma ve yazma hızı olarak bakarsak da arkadaşlar, okuma hızı 460 MB. İyi, güzel bir hız yani, sonuçta bu giriş seviyesi ve SSD bunun için güzel. Ancak yazma hızı ne yazık ki çok çok yüksek değil. Benim elimdeki SSD yaklaşık 3 aydan beri kullanılan bir SSD. Daha 2 hafta önce yaptım, hatta geçen hafta yaptığım yazma testinde ise, benchmarkları çalıştırdığımda ise 165 MB'lık bir yazma hızına saniyede eriştim. Ki 165 MB evet bir hard disk için çok yüksek, ancak SSD için düşük diyebileceğimiz hızlar. Bunun daha yüksek olmasını ben dilerdim, isterdim. Ancak uzun ucuz etin yahnisi diyebileceğimiz şekilde bunu da böyle tabii ki daha üst modellerde, daha yüksek farklı firmalarda da performans elde etmeniz mümkün. Biz de bunu test ettik ve size rahat rahat önerebiliriz arkadaşlar. Bunun 60'lığı da bizim elimizde var. 60'lığı da iyi ama 60 GB yetmeyecektir size, imkansız. Yani Windows kurduktan 3 ay sonra Windows'u formatlamak zorunda kalacaksınız. Hard disk olarak WD'nin Blue hard diskini kullanacağız. Yine 1 TB. 500 GB indirmedik çünkü 500 GB artık bir oyuncu bilgisayarı, hele de 2000 liralık bir oyuncu bilgisayarı için düşük bir kapasite bize göre. O yüzden 1 TB'ı kullandık. 7200 RPM hızında dönen bir hard disk arkadaşlar. 64 MB'lık bir cache belleği bulunmakta. Hız olarak baktığımızda ise 150 MB'ın üstüne, hatta ben 170'e kadar tepe değer olarak okuma hızı gördüm. Yine yazma hızı da 100 MB'ın üstüne değerlere ulaşabilmekte. Bu arada Blue'nun iki farklı modeli var. Birisi yenisi, birisi eskisi. Alırken ona dikkat edin arkadaşlar. Yenisini almanızda yarar var. Fiyat farkı çok küçük çünkü oynuyor. Bunu da belirteyim. 5-10 lira civarında yine oynamakta. Blue 1 TB güzel hard disklerden bir tanesi. Biz de kullandık zaten. Herhangi bir sorunu bulunmamakta, rahat rahat tavsiye edebiliriz. Bütün bileşenlerimizi şu anda biz aslında bilgisayarımızın değindik. Değinmediğimiz ise sadece kasa ve güç kaynağı kaldı. Arkadaşlar, kasa ve güç kaynağı tercihini doğrudan size bırakıyoruz. Biz bu konuda herhangi bir tercih yapmayacağız. Bu sisteme yetecek güç kaynağı 500 hatta 550 wattlık bir güç kaynağı. Kesinlikle 550 wattın üstünde bir güç kaynağını bu sisteme almayın. Boşa para israfı etmiş olursunuz arkadaşlar. Ancak 500 wattın altına da inmemenizde yarar var. Diyelim ki bu sistemi upgrade ettiğiniz, yükseltme yaptığınız bir ekran kartını değiştirince ya da SLI yaptığınız ekran kartını ne yapacaksınız? Ek bir güç girişine ihtiyaç duyabileceksiniz. Bu yüzden 500'ün altına inmesin ve kullanacağınız güç kaynağı arkadaşlar 80 Plus sertifikasına sahip olsun. 80 Plus bir verimlilik sertifikası ve 80 Plus sayesinde arkadaşlar şu garantilenmiş oluyor bir güç kaynağında şebekeden aldığı enerjiyle bilgisayara verdiği enerji arasındaki o güç değeri, oradaki o verimlilik %80'in üzerinde. Bunun farklı şeyleri var ama %80 plus olması yeterli. Diğer detaylar zaten özel şeyler diyelim artık biz. 80 plus bir güç kaynağı alın. Marka olaraksa bilindik markaları tavsiye edebiliriz arkadaşlar. Bilindik markalar ya nelerdir mesela? Corsair 2 CX600, bu arada parantez içinde belirtelim, biz de kullanıyoruz. Güzel bir güç kaynağı. Sonra Xigmatek, onun Xigmatek'in 550 wattlık bir güç kaynağı var. O da güzel bir güç kaynağı, onu da alabilirsiniz. Ancak Xigmatek'in ekran görüntüsü geliyor zaten. Şu anda o güç kaynağı modelini şu an hatırlayamadım. Ses yapıyor birazcık daha. CX serisi Corsair'de ses anlamında daha sessiz bir seri. Kasa anlamında ise arkadaşlar vidasız montaja izin veren, gözünüze güzel gelen, bütçenize uygun herhangi bir kasa alabilirsiniz. Fiyatlara şu anda değinmiyorum. En sonunda ben fiyatlara değineceğim. Şimdi oyun bilgisayarı dedik, tonla bileşenden bahsettik, anlattık. Şimdi ise sıra performansında. En önemli şey olan oyun performansına geçtiğimizde ise arkadaşlar bir bilgisayarı en çok zorlayan oyun şu an için Crysis 3, GTA 5 olup olmayacağını sanmıyorum ama çıktığında göreceğiz.
Arkadaşlar, Crysis 3'ü 1080p'de en yüksek ayarlarda açtığımızda anti-aliasing sadece 4x'e kaldı. Onun dışında bütün ayarları, doku ayarlarını en yükseğe aldık ve R9 285 35 FPS elde etmişti. 750 Ti ise 24 FPS elde etti. R9 270 30. Şimdi 24 düşük gelebilir ama Crysis 3'te her şeyi sonuna kadar açtığımızda elde ettiği bu ayarları birazcık kıstığımızda 30 FPS'nin üstüne çok rahat bir şekilde çıktığınızı söyleyebilirim. Tomb Raider'a geçtiğimizde arkadaşlar 30 FPS, Tomb Raider'ın benchmark'ında 35 FPS hatta FPS'lik bir değer elde edilebilmekte. Battlefield 4 çok önemli oyunlardan bir tanesi. Yine 30 FPS, 30-32 FPS civarında ortalama olarak geziyor. Tabii ki bunun bazen üstüne bazı kolay sahnelerde çıkıyor, bazılarında ise alta inmekte. Watch Dogs Nvidia tarafındaki önemli oyunlardan bir tanesi. Nvidia özelleştirilmiş bir oyun ve AMD kartlarda optimizasyon ve sürücü nedeniyle, özellikle optimizasyon nedeniyle aslında bana göre sorun çıkartan bir kart. 28 FPS aldı yine 1080p en yüksekte ki bu söylediğim bütün oyunlar için geçerli arkadaşlar. Far Cry 4 yine çıkan benim çok sevdiğim şahsen bir oyun, 30 FPS. Evet, performans rakamlarını zaten siz de gördünüz, ben de söylemeye çalıştım elimden geldiğince. Hep 30 FPS, 1080p en yüksekte hep 30 FPS civarında rakamlar elde etmekteyiz. Bunu Nvidia özellikle ayarlamış zaten, çok net bir şekilde belli. 750 Ti ek güç girişine ihtiyaç duymayan, 1080p'de rahatlıkla oyun oynatabilen bir ekran kartı. Strix Edition'da zaten fansız dönen ve fansız dönmesinin yanında overclock ve soğutma anlamındaki o başarı sayesinde zaten güzel beğenimizi kazanan güzel kartlardan bir tanesi oldu. Şimdi her şeyden bahsettik aslında. Günlük kullanımdaysa bu kart ve bu bilgisayarın herhangi bir sorunu yok. Ben bu bilgisayarı günlük kullanım olarak da uzun süre kullandım. Herhangi bir sorun yaşamadım arkadaşlar. Render anlamında tabii ki render yapabilirsiniz. Sonuçta 8 çekirdekli bir işlemciniz bulunmakta. Ancak render istiyorsanız daha render'a odaklı, sadece render yapacağım, oyun oynamayacağım diyorsanız sadece ona göre bir sistem toplamanız sizin için daha mantıklı olacaktır. AMD ısınıyor gibi şeyleri düşünmenize gerek yok. Öyle bir durum yok arkadaşlar. Ben çok uzun süre AMD kullandım. Test cihazlarında bana gelen bayağı bir 3 ya da 4 tane toplam farklı AMD ekran kartı dışında anakartlı işlemci geldi son bir yıl içerisinde ve bunların hiçbirinde ben bu şekilde bir sorun yaşamadım arkadaşlar. Isınma ile ilgili ekran kartları da ısınma sorununa dahil yaşanmamasına.
Şimdi fiyat olarak bakacak olursak ve genel bir toparlama yapacak olursak arkadaşlar, MSI'nin 970 Gaming anakartı 330 liralık yaklaşık bir fiyatı bulunmakta. İşlemcimiz 8320M 430 lira. 8 GB'lık HyperX Savage RAM'ler 230, SSD Nova 300 160 lira. Ama bu indirimdeki fiyatı, bu birazcık değişen bir fiyata sahip. Blue 1 TB 165, Strix Edition ekran kartımız 750 Ti 475. Bunların hepsini topladığımızda ise arkadaşlar bizim karşımıza 1790 liralık bir fiyat çıkmakta. Ancak şunu unutmayın, bu fiyata güç kaynağı ve kasa dahil değil. Siz güç kaynağı ve kasanızı ayrı olarak alacaksınız, zaten söyledik. Onu alırken nelere dikkat etmeniz gerektiğini. 550 wattlık bir güç kaynağı rahat rahat yetecektir. 80 Plus'ta alırsanız iyi olur. Çok daha iyi olur. Windows lisansınız da zaten vardır arkadaşlar. Evet, ben Ali Kandemir. Bu videomuzda Nvidia'nın 750 Ti ekran kartı ile birlikte GTA 5 için özelleştirilmiş bir oyun bilgisayarı topladık. 2000 liralık bir bütçeyle biz bu bilgisayarı topladık. Bu bilgisayarı ben uzun zamandır kullanıyorum. Halen de bazı bileşenlerini kullanmaktayım. Performans anlamında ne günlük kullanımda ne oyuna ne de render'da şimdiye kadar bir sorun yaşamadım. Bunu size belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ben Ali Kandemir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın.